Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle deve cüce oynuyoruz.
Evet, bugün deve cüce oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Sakız Hanım da orada. Mamasını yedi, yalanmakla meşgul.
Evet.
Biz deve cüce oynayacağız.
Deve böyle oynuyor.
Deve böyle, cüce de birazcık çömelecek. Pullarınla oynamayı çok sevdin herhalde. İpek sizin için özel hazırlandı. Pulla elbisesine giydi. O yüzden eli sürekli elbisesinde, sürekli onunla oynuyor. Hadi bakalım başlayalım. Cüce, deve, cüce, deve, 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 cüce, deve, cüce. Yandın. Hemen yapmadın. Aslında yaptın. Devam edelim mi? Edelim mi? Yeterli mi bu kadar? Herkes görsün ne kadar güzel bir prenses oldu. Evet. Çok sevdin elbiseni galiba.
Tam oldu.
Balerin olacaksın sanırım. Başlayalım mı? Yeniden oynayalım mı bir kez daha?
Oy biraz dinleneyim.
Biraz dinlenelim, evet. Oynadık, döndük, yorulduk. Biraz dinlenelim, oynayalım. Deve, cüce, deve, cüce, deve, cüce, deve, <laughs> deve, deve, cüce, deve. <laughs>
Pis oldu.
Tamam. Yeterli mi? Oo, daha bitmedi ama. Yanmadın ki. Yanana kadar devam. Cüce, deve, cüce, deve, deve, cüce, deve, deve, cüce, cüce. <laughs> Yandın. Evet, bu sefer kandırdım İpek'i ve yandı. İpek'ten artistik hareketler sonunda. Artistik bir düşüş görmüş bulunuyoruz. Hoşçakalın.